Şöyle yaklaşık 20 adet kumkuat meyvesini alalım ve bir güzel yıkayalım. Meyvelerimizi şöyle ikiye bölerek doğrayalım. Bu kumkuat o kadar bol C vitamini içeren bir meyve. Dediğim gibi turuncugillerin bir çeşit meyvesi. Şimdi kumkuat meyvelerimizi alalım ve bir tencereye yerleştirelim. Üzerine bir tarçın çubuğu ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar karanfil ekleyelim. 1,5 litre temiz içtiğimiz sudan dökelim. Tenceremizi ocağa yerleştiriyoruz ve arkadaşlar 10 dakika kısık ateşte kaynatalım. Tencerenin kapağını da örtülü tutabiliriz. Kumkuat meyvemiz arkadaşlar göz sağlığını korur. Göz sağlığına çok iyi gelir. Diş sağlığına çok iyi gelir. Diş çürümesini engeller arkadaşlar. Aynı zamanda da bakteri oluşumunu önler. Yüksek derecede antibakteriyeldir kumkuat meyvemiz. O yüzden bütün bağırsak, midedeki, karaciğerdeki, bizim vücudumuzdaki olan bakteri, mantar, toksinlerin hepsini çıkartır, vücudumuzu bir güzel arındırır. Kan şekerini dengeler. Daha birçok birçok faydaları var. Cilt hücrelerini onarır. Bizim gençliğimize, bizim güzelliğimize bile çok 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 iyi gelen bir meyvedir. 10 dakika sonra ocaktan alıyoruz tenceremizi ve içeceğimizi soğumasına bırakıyoruz. Aynı zamanda da kumkuat meyvesi kas ağrılarını da dindirir, sakinleştirir. Vücuda muhteşem bir enerji verir ve daha da çok önemlisi bizim beynimizin çalışmasına çok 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 iyi yardımcı olur. Beynimizin, hafızamızın çalışmasına çok iyi yardımcı olan meyvedir. Muhteşem içeceğimizi ılık haline geldikten sonra süzüp alıyoruz.
Gelelim şimdi içme aşamasına. Şimdi bu içeceğimizin üzerine bir tatlı kaşığı çörek otu yağı. Bunu ekleyelim mutlaka. Ve arkadaşlar buraya doğal bal. Doğal baldan bir tatlı kaşığı ekleyelim. İsteyenler isteğe bağlı. Eklemek istemeyenler doğal bal eklemeden de içebiliriz tabii ki de. Çok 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 faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde hazırlayın, yapın. Bu içeceğimiz hazırlandı, hazırdır. Şimdi bir günde bir bardak sabahları arkadaşlar, mutlaka sabahları aç karnına su içtikten sonra bir bardak içelim. Ondan sonra 30-40 dakika geçtikten sonra sadece kahvaltı yapabiliriz. 30-40 dakikada bekleyelim mutlaka. Kırmızı frenk üzümü. Kırmızı frenk üzümü arkadaşlar yüksek derecede, yüksek oranda mineraller ve A, B1, B2 ve K vitaminleri içerir. Kırmızı frenk üzüm meyvesi arkadaşlar içindeki C vitaminin oranı çok yüksek olur. Bu kırmızı frenk üzümümüz aynı zamanda da göz sağlığı için çok iyi gelir. Ben bugün sizlere iki tarif paylaşacağım arkadaşlar. Aynı zamanda da vücudumuzu vitaminlerle beslemek için, öksürükten kurtulmak için, çok inatçı öksürükleri bile gidermek için ve aynı zamanda da arkadaşlar kemik erimesine, kemiklerin çürümesine ve kemik eklemlerin kireçlenmesine karşı bir güzel tarifte paylaşacağım. Evet, öncelikle kırmızı frenk üzümlerimizi şöyle 3 dal alıyoruz ve güzelce yıkıyoruz. Şimdi de bir cam kavanoz veya cam kap alalım. İçine de yıkamış olduğumuz tertemiz kırmızı frenk üzümlerimizi yerleştirelim. Ve bizim kırmızı frenk üzümlerimizi ezelim. Şimdi üzerine 700 mililitre kaynamış su döküyoruz.
Evet, gelsin sonraki bitkimiz arkadaşlar. Bu doğal safran bitkisidir. Mutlaka safran bitkisi kullanalım. Ben şimdi sizlere o kadar muhteşem bir tarif paylaşıyorum. Gerçekten çok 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 faydasını göreceksiniz. Evet, alıyoruz şöyle bir tatlı kaşığı safran. Ve kırmızı safranımızı ekliyoruz. Kırmızı frenk üzümün üzerine güzelce karıştırıyoruz. Kapağını örtelim ve bu şekilde 30 dakikaya demlenmesine bırakalım arkadaşlar. Evet, çayımız demlenince ben sizlere bazı özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Frenk üzümü yüksek oranda B grubunun vitaminleri ve C vitamin içerir. Bağışıklığı güçlendirir. Zengin bir mineral deposu olan frenk üzümü fosfor, manganez, bakır, demir ve potasyum kaynağıdır arkadaşlar. Lifli yapısıyla bağırsakları çalıştırarak kabızlığı önler. Çok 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 insanlarda sorun olan kan şekerini dengeler arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bu kürü yapıp çok basit çayını yapıp içiniz. Zararlı maddelerin, toksinlerin vücuttan arındırılmasına yardımcı olur arkadaşlar ve aynı zamanda da ateş düşürücüdür. Böbreklerin çalışmasını, iyi çalışmasını sağlar. Böbrek taşı oluşumunu önler. Frenk üzümü mide sisteminin çalışmasını rahatlatır. Hazımsızlığa bağlı gelişen, oluşan gazları ve ağrıları giderir arkadaşlar. Ve çok çok önemlisi bir de frenk üzümü kemik ağrıları, romatizma ve gut ağrısı gibi ağrılarını gidermek için çok çok yardımcı olur. Çok etkilidir arkadaşlar. Evet, şimdi tarifimize devam ediyoruz. Şimdi ardından hemen ikinci tarife başlıyorum arkadaşlar. Evet. Yine 3 dal frenk üzümü alalım, yıkayalım, durulayalım, temizleyelim, kurutalım, kurulayalım ve bir cam kavanozumuza yerleştirelim. Ve yine alıp frenk üzümlerini ezelim.
Cam kavanoz ve ahşap kaşık, ahşap aletleri kullanmaya özen gösterelim arkadaşlar. Ve üzerine elma sirkesi ekliyoruz. Çok şifalı, faydalı elma sirkesinden 200 mililitre ekleyelim. Bir güzel karıştıralım. Kavanozumuzun kapağını kapatalım ve bir havluya saralım. Ve bu şekilde arkadaşlar 7 gün karanlık ve serin ortamda, hatta en güzeli buzdolabında havluya sarılmış olarak bekletelim arkadaşlar. 7 gün bekledikten sonra kullanımına geçebiliriz. 7 gün geçtikten sonra alıyoruz buzdolabından bizim tentürümüzü. Tentürümüz hazır oldu. Bir küçük cam kavanoza tentürümüzü süzüp alalım. Evet, bizim şifalı tentürümüz hazır oldu. Frenk üzümünden hazırladığımız. Şimdi kavanozun kapağını kapatıyoruz ve arkadaşlar bu tentürümüzü buzdolabında 6 aya kadar bekletebiliriz. Raf ömrü uzundur. Şimdi de gelelim kullanımına. Alıyoruz. Günde 3-4 defa bizim rahatsız olduğumuz yerlere, eklemlere, kemiklere ve aynı zamanda da gut rahatsızlığı olan yere, yani bacaklarda, ayaklarda oluyor genelde. Bu tentürümüzü sürüyoruz arkadaşlar. Çok çok faydasını göreceksiniz gerçekten. Günde 3-4 defa bunu bu şekilde sürelim ve bırakalım. Ve şimdi sıra geldi bizim içeceğimize. İçeceğimiz 30 dakika demlendi, hazır oldu. Daha doğrusu bu frenk üzümden yaptığımız, hazırladığımız çayımız. Şimdi alalım çayımızı, bir cam sürahi, cam kap veya cam bardağa süzelim. Bu içeceğimizi arkadaşlar, içeceğimiz bu arada hazır oldu. Alıyoruz. Sabah ve akşam bir bardak, sabah bir bardak, akşam bir bardak. Yemekten sonra 30-40 dakika geçtikten sonra içelim. Günde 2 defa. Gerçekten muhteşem faydasını göreceksiniz. Aynı zamanda da tabii ki de hazırladığımız tentürü de kullanınız. Evet, sağlıkta kalınız. Sizlere yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.